Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere Vodafone yanımda uygulaması üzerinden nasıl bedava internet kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlarım. Canlar sizlere göstereceğim kampanya. Çok yeni bir kampanya. Sizlerden can dostlarım videoyu sonuna kadar izlemenizdir. Destek amaç dostlarım, kanala abone olup video like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer dostlarım, şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi canlar öncelikle ne yapıyorsunuz? Direkt yanımda uygulamasını açıp ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan dostlarım direkt avantaj butonuna basarak fırsatlar dünyasına geliyorsunuz. Fırsatlar dünyasının açılmasını bekliyorsunuz. Böylelikle dostlarım bekleyelim şöyle hemen, zaten hızlı bir şekilde açılacaktır. Şöyle bekleyelim. Canlar çok güzel bir kampanya, sizlerden ricam iyice izleyin, iyice anlayın. Sizler de bu kampanyadan yararlanın. Şimdi canlar buraya açıldıktan sonra ne yapıyorsunuz? Direkt aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Şimdi bekleyelim. Buradan alışveriş kısmında görmüş olduğunuz gibi altı gigabayt hediye internet kazan diye bir kampanya var. Buradan dostlarım hemen basıyorsunuz kampanyaya. Şimdi dostlar hemen hızlı bir şekilde sizlere kampanyanın detaylarını söyleyeceğim. Aramalarını Yandex'ten yap. Önce iki gigabayt sonrasından dört gigabayt, yani toplamda altı gigabayt internet kazanıyorsunuz. Şimdi dostlar hemen kampanyayı yapalım. Ee, hemen ne yapacağız? Direkt buradan hemen incele butonuna basacağız. Şöyle hemen basalım. Bekleyelim açılmasını. Şimdi direkt biz ne yapacağız? Gidip e, arama motorumuzu Yandex'e çevireceğiz. Yandex'e çevirip birkaç arama yapacağız. Ondan sonra zaten mesaj olarak bizlere hemen internetimiz gelecektir. Sizlere göstereceğim zaten. Şöyle bekleyelim açılmasını. Evet, şu anda görmüş olduğunuz ekranımız geldi. Yandex'i kullan, Vodafone'dan altı gigabayt internet kazan diye bir kampanya var şu anda. Ne yapacağız dostlar? Buradan dostlarımız zaten bizlere yapacağımız adımlarını falan söylüyor. Ne yapacağız direkt? Biz gidip arama motorumuzu değiştireceğiz. Ondan sonra birkaç arama yapacağız. Ve hızlı bir şekilde internetimizi alacağız. Buradan direkt sarı butona basıyoruz. Yandex seç butonuna basacağız hemen hızlı bir şekilde. Bastıktan sonra dostlarım ne oluyor? Zaten bizlere üç noktaya basmamızı söylüyor. Buradan dostlarım direkt ayarlar butonuna geliyorsunuz. Ve oradan görmüş olduğunuz gibi en üstte arama motoru var. Direkt ona basıyorsunuz. Buradan dostlarım görmüş olduğunuz gibi farklı bir sürü arama motoru var. Buradan direkt ne yapacaksınız? Sondan bir üsttekini dostlarım seçiyorsunuz. Yandex'i seçiyorsunuz yani. Ondan sonra dostlarım direkt gidip arama kısmına gelip birkaç arama yapıyorsunuz ya da bir şeyler araştırıyorsunuz. Ondan sonra zaten size S M S olarak yirmi otuz dörtten mesaj geliyor. Aramaların Yandex'e yap kampanyasına haftalık altı gigabayt hediye internet kazandınız diyor, iyi günler falan diyor. Yani hızlı bir şekilde internetinizi alıp kullanıyorsunuz. Yapacaklarınız bu kadardı. Dediğim gibi ne yapıyorsunuz? Direkt gidip e, fırsatlar dünyasına girerek dostlarım kampanya seçiyorsunuz. Oradan hemen incele butona basarak E, geliyorsunuz o kısma ve gelip direkt Chrome'dan dostlarım yani arama motorunu değiştiriyorsunuz. Ondan sonra zaten e, arama motoru değişiyor. Aramanızı yapıyorsunuz. Araştırma yapıyorsunuz. Birkaç bir şey yapıyorsunuz. Ondan sonra zaten oraya direkt bildirim gidiyor. Ve hemen internetiniz geliyor basit bir şekilde. Canlar ilerleyen haftalarda çok yeni kampanyalar olacak. Bilginiz olsun, yirmi gigabayt otuz gigabayt tarzında yeni kampanyalar olacak. Sadece beklemede kalın, abone olun dostlarım. Bir de bildirimleri açın, bekleyin sadece. Daha fazla internet kazanmak istiyorsanız dostlarım kanalımızdaki videolara göz atabilirsiniz. Çok yeni videolarımız vardır. Evet canlar, bu videomuz oraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız dostlarım like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın dostlarım.